Deliler ne oldu? Siz niye çıktınız yuvanızdan? He? Akıl dengesi bozuk koyunlar. <laughs> Manyak nasıl gelir? Ben geri gittikçe onlar da bana doğru geldiler. Sesimi duydular. Köpeğin videosunu çekecektim. Mücella şu arkada. Bunlar benim sesimi duydular, hemen çıktılar. Yemek getirdim sandılar herhalde. Gerçi kapı açık, dışarıda otlamaya çıkartacağım zaman da geliyorlar öyle ama. Neyse yavaş yavaş o tarafa doğru gidelim. Mücella seni çekeyim dedim kızım. Bunlar benim sesimi duyunca çıktılar. Hadi bakalım otlamaya gidelim. Geleceksin gel. Hadi gel. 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 Hadi gelin ot yiyin. Yağmur yağacak bak şimdi, yediniz yediniz. Yağmurda biraz zor. Gerçi otluyor koyunlar da. <laughs> Yavrum benim. Hadi gel koyunlar. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi artık köylü olduk. Bak koyunlar nasıl geliyor. Ay yavrularım benim. Her şeyin önündeki işte en büyük ikinci ikinci doğan kuzuydu. Koca annesi kadar oldu ama hala emiyor annesini. <laughs> Yavrum benim. Herhalde altı aya yaklaştı. beş aylık oldu. Aslında yanındaki yere yakışıklı dört yaşında tabii. Yakışıklı yüz kilodan fazladır. Ha, onun annesi şu. Koçun annesi arkadaki işte annesi kadar oldu. Yavrum benim, şu koç arkadan görünüyor. Onun hayvanlar hemen sesimi duydu geldi. Tanko da geldi. Kara zaten peşimdeydi. Kuzumlar geldiniz mi hepiniz? Beni mi takip ettiniz? Ha, sesimi mi duydunuz? <laughs> Yatıyorlardı içeride demek bak hala sersemlikleri var. Hadi gelin ot yiyelim. Hadi gel ot bakalım hadi. Hadi gel ot bakalım. Neyse bu videoyu böyle çekmişken bari küçük bir çiftlik turu atmış olalım. Kazları da çekelim bari. Ay yavrularım benim. Onlar da burada yatıyorlar. Ne oldu deli, ne bağırıyorsun? En son çıkan yavrular şurada, ufaklıklar. on günü geçti onlar da. Ay yavrular benim. Bunlar ben gelince korkuyorlar gene. Yani şurada o yavruların birkaç tanesi var. Burada büyükler var. Otların arasında bir görünmüyorlar. Şu arada Pekin ördeklerinin sadece kafaları görünüyor. Koyunlar geldiler zaten yanıma. Yakışıklı, sen hemen dibimde mi durmuşsun? Hadi gidin ot yiyin baba. Bunları da kırptıracağım artık. Havalar ısınmaya başlıyor tabi. Mayıs'ın on yedisi mi bugün? on yedisi herhalde.
Uh, işimiz çok, işimiz çok.